Küheylan Oyuncusu'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Osman. Oyuncusu'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft map yapımı, Skyblock map yapımı. Küheylan Oyuncusu'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Map yapımı, Skyblock map yapımı artıyor kaçıktı. Lan aaaa, nereye düştüm ya? Herkese merhaba arkadaşlar. Küheylan Oyuncusu'ndan ben Osman.
Ben de Yusuf.
Bugün sizlerle Minecraft e, Skyblock map yapımı bölümüne devam edeceğiz. Arkadaşlar bahsettiğim görev makinesini bitirdim. Bakın şimdi manyak bir şey oldu. Hemen şurada size bir tanıtım yapayım. Şimdi bunun içinde yazıyor ki e, göre, böyle bir şey var. Alıyoruz. Bu sandığı kır. Senin olabilir. Yaptığın görevlerden elde ettiğin yünü bu sandığın bulunduğu yere koy. Görevleri bitirmeye çalış ve bitirdiğinde sana bir kapı açılacak. Henüz kapıyı yapmadık. Onu sonra göstereceğim. Ee, ama görev makinesi bitirdik. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Hemen size bir mesela göstereyim. Mesela diyelim ki ee, şöyle şuna bastığınızda görevleri veriyor. Altta yazıyor. Osman, dünyada bir sandık var. Onu bul. Onda beyaz e, o, e, dünyada bir sandık var. Onu bul. Onda beyaz bir yün var. Onu al. Sandığın bulunduğu yere koy mesela diyor. Beyaz bir yün görevini aldık şu anda. Hemen e, biz görev yapmış sayalım, sayılalım. Ve bu arada tekstür peki değiştirme arkadaşlar. Atacağım. Beyaz yünü aldık. Diyelim ki beyaz yünü, uf, düştüm lan. Uçmadı. Ee, beyaz yünü aldım. Yalnız bu tekstür peki değiştireceğim. Ben beğenmedim. Onu açıkçası size söyleyeyim. La Allah Allah! Uçmuyor ya. Ha, uçtu. Oh be. Bu tekstür peki değiştireceğim. Ben be açıkçası beğenmedim. Yusuf sen beğendin mi?
Bilmiyorum ki yani. Değiştirmiş gibi hiç benzemiyor.
Nasıl? Tekstür pek mi?
Evet.
Bir değiştireyim de gör, şu elimdeki demire bak, şunlara bak. Bir değiştireyim. Asıl
Bence demir daha da çok tahtaya benziyor.
elimdeki demir. Nasıl tahtaya benziyor? Şimdi ha yün.
Yün yün.
Şimdi bunu kırıyoruz ve beyaz yünümüzü koyduk. Ve bu gitti. Aşağıda mesaj yazmadı. Neden? Aşağıda mesaj yazacaktı.
Sonra bir bakalım. Bakın onu göstermeyeyim, sonra gösteririm. Bakın burada beyaz oldu. Yani görevi tamamladı. Yani görevi onaylattı arkadaşlar. Bu da şey oluyor. Ben şimdi onu geri toparlayacağım arkadaşlar. Çünkü bunu size gösterme amaçlı yaptım. Şu neden şunun komutunu girmemişiz. O yüzden. Şimdi ben düzenleyip geliyorum arkadaşlar. Ee, bunun mantığını size anlatacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tamamladık ve döndük. Şimdi konuşacaklar artık. Beyaz yünü koyuyoruz ve bakın görev tamam dedi. Şöyle bir e, bloğ e, buradan beyaz şey çıktı ve bu düştü. Bunu da görevin tamam olduğunu anlattı. Onayladı görevi. Ve e, şey şuradaki block place falan var ya, onları kapatacağız arkadaşlar. Çirkin gösteriyor. Bunun nedeniyle onları kapatacağız. Ve e, ayrıca size bir şey göstermek istiyorum. Uçabilirsem. Ve şunu bir sabah yapalım. sıfır. Time set sıfır. Arkadaşlar e, size şunu göstermek istiyorum. Şuraya bir gezegen yaptım. E, o bir baktım ki bir tane arkadaş daha Skyblock yapıyor. Aynı ona benzemiş. Arkadaşlar o arkadaştan özür dilerim. Hakkını helal etsin. Eğer helal etmiyorsa söylesin. Ben bunu burayı T R T ile patlatayım. Burası şey olacak arkadaşlar. Burayı yapıyordum. Yani dedim ki burayı video çekeyim dedim. Burası e, böyle koyunlar moyunlar hayvanlar diyarı olacak arkadaşlar. E, girişini falan siz bulacaksınız. Şu işte suda büyüyen ahtapotlar falan onlar olacak. Böyle bir helikopter amaçlı yaptım ama arkadaş şu arkası da tapla, e, toplu. Sadece önleri şöyle şey. Ben helikopter amaçlı yapmıştım. Bir baktım aynısından bir tane daha arkadaş da var. O hakkını helal etsin arkadaşlar. Helal etmiyorsa da patlatayım arkadaşlar. Söylesin. Hayır yapma istemiyorum diyorsa o görürse inşallah e, e, çalıntı demeyin. Onu söylemeye çalıştım. Sabahtır belli. Dünyamıza bir dönelim. E, işimiz bittikten sonra tabii ki de şunları kıracağım. Şunları. O değil. De bu niye böyle kastı? Şimdi size sistemden bahsedeceğim ve uçamıyorum. Uçtum, tamam. Evet. Sistemi bir düşünün. Nasıl bir şeydir? Dan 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 dan. Bu kadar yani bu kadar. Burası az. Sistemin bu, bu kısmı az. Tabii ki de. Yukarısı biraz daha fazla bakın. Ee, şu, şuraya doğru kablolar gidiyor falan, orada yenileyici var. Çok kolaydı ama ilk başta ben çok uğraştım. Çünkü nedeni hesapsız, kitapsız işlem yaptığım için. Ondan sonra onları düzelttim arkadaşlar. Anam! Altı da kapatmadım ki tanıtmak için. Veya da siz altına girip de bir yere zaten kırmazsınız, ondan eminim. Hem de e, zombiler için de spamlanmasın diye.
E, içinde halak halak diye sesler geliyor ya. Onu önlemek için e, tekstür pack'i değiştireceğim ya. Çok kötü ya. Ben hiç beğenmedim. Böyle bir sistem arkadaşlar. Sistemin şeyi şu. Şimdi arkadaşlar içinde test for test for block, yani blok tespit edici var. Ve bunu e, yünü koyduğumuz yerin koordinatlarını girdim. E, ve hangi yünü koyacağı onu şey yaptığını yaptım arkadaşlar. Hangi yünü e, olunca sinyal versin onu yaptım. Ve o yünü koyunca wool altı mesela, yani hangi renk bilmiyorum. Wool altı hangi renk. Buradan sinyal veriyor arkadaşlar. Buna gidiyor. Buradan gidiyor. Bu sefer bu bloğa geliyor. Bu blokta yukarıya, şu yukarıya. Şimdi oraya gidelim. Tabi uçabilirsek. Tekstür pek uçurtmuyor bizi. Allah Allah. Ee, uçabilirsek gidelim dedim ve uçtuk. Şimdi e, şuraya şimdi kıracağım ama sonra yaparım. Şuraya arkadaşlar tam olarak e, buralara hep şey koyuyor. Buraya bir redstone blok koyuyor. Ve buraya redstone blok koyduğunda bunu çalıştırıyor. Bu da oraya koyduğunuz yünü siliyor arkadaşlar. Bakın air yani hava. Set block, orayı sil. Ondan sonra arkadaşlar bu da görev tamam ad şeyi veriyor. O ikisi burada buradaki işte daha deminki şey görev tamam diyordu. Daha deminki kırdığım e, blok e, ve buraya elektrik, üç yere elektrik veriyor. Biri bura, biri işte kırdığım yer, biri de bura, buraya. Buraya verdiği elektrik de pistonları itiyor arkadaşlar. Pistonları itince şu. Lan yanlış yere kırdım ya. Hangi renkte? Yeşil herhalde. Neyse. Şu, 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 şu yeşil, yeşilmiş. Şu yeşil yünü şuraya itiyor. Ve bu şey buraya düşüyor arkadaşlar. Sistem bu yani. Çok kolay. Çok basit bir sistem. Dur şunu anam almamla berbat ettik ya. Hemen düzeltiyorum. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Çünkü videoların kısa olmasına bakacağım ama bu kadar da kısa değil, merak etmeyin arkadaşlar. E, çünkü renderlarken bayağı uzun sürüyor. Görüşmek üzere, abone olmayı unutmayın. Ve Yusuf arkadaşımın bir e, lafı varsa da da söylesin, kapatıyorum.
Tek sözüm <clears throat> e, hayırlı günler. Beğen ya da yorum atmayı unutmayın.
E, beğendiyseniz de beğen, beğenmediyseniz beğen, beğenmeme tuşuna bas. Günaydın herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle Minecraft yeni bir map'e başlayacağız ama bu sefer map'i böyle şey yapmayacağız. Başladığımızı söyleyeceğiz sadece arkadaşlar. Bu sefer map'i yaparken göstermeyeceğiz arkadaşlar. Başladığımızı söyleyeceğiz. Yaptıktan sonra size tanıtırız. Hatta multiplayer. Zaten multiplayer olması lazım. Multiplayer'lı bir map yapacağız. Onu da söyleyeyim.
Evet, böyle bir map başlatacağız arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sadece bunu söylemek için açtım bu videoyu. Map'i yaparken de bunu videoyu yükleriz. Ee, şöyle yapacağız. Map'i bitirdikten sonra oynayacağız yani. Ee, o e, bu bunu birleştireceğiz o videoyla. Yok, birleştirmeyeceğiz pardon. Aynı oynatma listesine atacağız. Öyle olacak. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ee, map'in belki resimlerini atarız ama belki atmayız. Görüşürüz.